Var. Ben bu anlatılanları Sayın Bakan'ın ağzıyla anlatıyorum. Ve ondan sonra Sayın Bakanımız hem şirket, hem İngiliz Büyükelçiliği hem de İngiltere hükümeti tarafından sıkıştırılmaya başlandı. Ve en son bakanlığa söylenen şu: vermiyorsanız Türkiye Cumhuriyeti Mahkemelerinin de ÇED raporuyla aldığı karar vardır. Bununla ilgili de vermiyorsanız vermiyoruz yazısını bize verin. Sonra da uluslararası tahkime gidip buradaki her türlü hakkını tazminat davasını açacağını belirtti. Ve Sayın Bakan beni çağırdı. Başkan dedi, biz sıkıştık ve maalesef kendi kazdığımız kuyuya düştük. Benim tek derdim şu: eğer bu maden burada çalışacaksa, burada gerekli izni aldıysa, şimdi biz bu madeni çevreye, toprağa, toprağa, suya ve havaya minimum zarar verecek şekilde çalıştırmamız ve Turgutlu'nun esnafına, Turgutlu'nun ekonomisine en faydalı olacak şekilde bundan faydalanılmasını sağlamamız lazım. Bunun için ben maden yetkilileriyle kavga ederek değil, tartışarak, bunun bir diyalogla Turgutlu'ya fayda getirecek şekilde, Turgutlu'ya ekonomik fayda getirecek şekilde değerlendirilmesi taraftarıyım.